Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizi farklı bir formatta işleyeceğiz. Ee, içinde bulunduğumuz durumdan dolayı hepinizin tarih dersini ne kadar özlediğinin farkındayım. Bundan dolayı hemen gecikmeden konumuza girelim. Konumuz Atatürk dönemi dış politika gelişmeleri. Atatürk dönemi dış politika gelişmelerinden bahsederken öncelikle birinci ve ikinci meclis, e, meclise değinmek istiyorum ben. Birinci meclis bizim yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da kurduğumuz meclis arkadaşlar. E, bu meclis hem kurucu meclistir hem de Kurtuluş Savaşı'nı yöneten meclistir. E, yaptığı tek inkılap ise, ilk ve tek inkılap ise arkadaşlar saltanatı kaldırmak olmuştur. İkinci meclis ise anayasada bulunan seçimler iki yılda bir yapılır ibaresine bağlı olarak aynı zamanda birinci meclisin çok fazla yorulmuş olması, yıpranmış olması, meclis içindeki görüş ayrılıklarının artmış olmasından dolayı on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte göreve başlayan meclisimizde ikinci meclis olarak adlandırıyoruz. Şuna da değinmek lazım. Lozan görüşmelerini başlatan birinci meclistir. Fakat görüşmeleri <clears throat> nihayete erdiren ise ikinci meclis olmuştur. Neden böyle bir durum oldu derseniz, hatırlarsanız bizim Lozan'da bir ara dönemimiz olmuştu. Ve bu dönemde arkadaşlar e, Lozan görüşmeleri bir sekteye uğramış. Bundan dolayı da görüşmeler uzamıştı. Birinci meclis görüşmeleri başlatmıştı. İkinci meclis ise imzayı e, koyarak nihayetlendirmişti. Şimdi gelelim Cumhuriyetimizin ilk partisi olan Cumhuriyet Halk Fırkası'na. Cumhuriyet Halk Fırkası nasıl ortaya çıktı? Arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal ve Mustafa Kemal'in yanında olan, onun inkılaplarını içselleştirmiş, ilkelerini içselleştirmiş olan bir kadro vardı ve bu kadro mecliste Müdafaa-i Hukuk Grubu adı altında temsil ediliyordu. Daha sonra partileşmeye doğru gidildi ve Halk Fırkası'na dönüştürüldü bu Müdafaa-i Hukuk Grubu. Böylece arkadaşlar aslında çok partili hayata geçişin de ilk adımı atılmış oldu. E, Halk Fırkası biliyorsunuz ki Cumhuriyetimizin ilk partisidir. İlk siyasi partisidir. Arkadaşlar daha sonra Cumhuriyet'in ilanı ile beraber Halk Fırkası Cumhuriyet Halk Fırkası e, ismini de alacak. Peki bu Halk Fırkası'nın tüzüğünde neler var? Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ilkelerine baktığımızda egemenlik millete aittir. Anayasadaki ibare yine aynen buraya alınmış. T B M M'nin üzerinde bir güç yoktur ibaresi yine burada da görüyoruz. Aynı zamanda bütün yasaların yapılmasında ve uygulanmasında milli egemenlik esasları içerisinde çalışılacaktır ibaresi de var. Bir de saltanatın kaldırılması hakkındaki karar değişmez ilkedir. Neden böyle bir madde konmuş? Çünkü arkadaşlar saltanatın kaldırılması özellikle meclis içinde görüş ayrılıklarının derinleşmesine neden olmuştu. Bundan dolayı da böyle bir madde konarak bundan taviz verilmeyeceği de belirtilmiş oldu. Şimdi gelelim ilk muhalefet partimize. Arkadaşlar Cumhuriyetimizin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulacak. Bu fırka nasıl ortaya çıktı? Aslında arkadaşlar bu fırka Cumhuriyet Halk Fırkası'nın içerisindeki görüş ayrılıklarından ortaya çıktı. Kurucularına baktığımızda Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Adnan Adıvar ve Refet Bele'yi görüyoruz.
Bu isimleri biz zaten milli mücadeleden hatırlıyoruz. Bunlar milli mücadelede ön saflarda yer alan insanlardı. Peki ne oldu da bunlar C H P'den ya da Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan ayrılmaya e, karar verdiler? Arkadaşlar özellikle saltanatın kaldırılması, ardından e, hilafetin kaldırılması ile beraber C- Cumhuriyet Halk Fırkası içerisindeki görüş ayrılıkları keskinleşti. Zaten Batı tarzı bir demokrasi kurulmak isteniyordu ve bir demokrasi kurulmak isteniyorsa da bir muhalefet partisine ihtiyaç vardı. Bundan dolayı da arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Başına da Kazım Karabekir getirildi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyetimizin ilk muhalefet partisi olmasının yanında e, tabii bir de neyle önemli arkadaşlar? İlkeleriyle, yani partideki tüzüğüyle bizim için önemli. İlkelerine baktığımızda diyor ki parti liberal ekonomiden yanadır, milli iradeye saygılıdır. Liberal ekonomi ne demek? Hatırlarsanız biz Atatürk ilkelerini işlerken ben devletçilikten bahsetmiştim. Devletçilik demiştik ki ekonomide devletin tam söz hakkına sahip olması, bütün girişimleri, kalkınma hareketlerini devletin yapmasıydı. Peki bu keyfi bir durum muydu? Hayır değildi aslında. Ülkenin o dönemki hali bunu gerektiriyordu. Çünkü özel sermaye yok denecek durumdaydı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ise liberal ekonomiden yanaydı. Bu e, devlettense girişimleri arkadaşlar sermayedarların, yani e, özel girişimin yaptığı bir modeldir. E, bundan dolayı liberal ekonomiden yana olduklarını da ne yapmışlar? Belirtmişler. Yine Cumhurbaşkanı olan kişinin milletvekilliği kaldırılmalıdır ve Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanının tam olarak tarafsızlığı sağlanmalıdır denmiş. Parti ülke yönetiminde merkeziyetçiliğe karşıdır. Yani yerel yönetimlere biraz daha yetki vermekten yanadır. Ayrıca devlete ait çiftliklerde ve toprakların topraksız köylülere dağıtılacağını da söylemiş. Buraya kadar hiçbir problem yok. Gayet e, normal bir muhalefet partisinin tüzüğü. Fakat e, bir madde var ki bizim daha sonra karşımıza çıkacak ve sıkıntı yaşatacak. Bu ise parti dini düşünce ve inançlara saygılıdır düşüncesi. Hocam böyle bir maddeye ne gerek vardı? Arkadaşlar saltanatın kaldırılması ardından hilafetin kaldırılması ile beraber dediğimiz gibi e, parti içinde ya da meclis içindeki görüş ayrılıkları derinleşmişti. Ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kuranlar Mustafa Kemal ile aynı şeyleri düşünmüyorlardı. Bundan dolayı partiye böyle bir ibare koydular partinin tüzüğüne. Peki bu daha sonra neye neden oldu? Arkadaşlar bu dönemde rejime karşı olanlar, laiklik özellikle ilkesini içselleştirememiş olanlar, hilafetin kaldırılmasına tepkili olanlar e, bu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içinde birikmeye başladılar. Aynı zamanda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içinde eski ittihatçılar da kendilerine yer bulmaya başladılar. Yani Mustafa Kemal'e ve Mustafa Kemal'in ilkelerine arkadaşlar karşı olan kim varsa, muhalefet eden kim varsa Terakkiperver içinde birikmeye başladılar. Daha sonra Diyarbakır'da arkadaşlar Şeyh Said adında bir kişi ve bunun taraftarları bu partinin tüzüğünde olan dini inançlara saygılıyız maddesinden cesaret alarak Böylece hem seslerini yükseltmişler hem de bir isyan başlatmışlar. Bu arkadaşlar Şeyh Said isyanına sebep olmaktan dolayı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası daha sonra isyanla beraber kapatılacak. Özellikle şu isyana ben bir bakmak istiyorum. Şöyle bir bakarsak Şeyh Said isyanı. Arkadaşlar Şeyh Said isyanı Doğu Anadolu'da çıkan bir isyan. Diyarbakır'da çıkan bir isyan. Peki bu isyan neden çıktı? Aslında bu isyan dini nitelikli bir isyandır arkadaşlar. Dediğimiz gibi Terakkiperver'in e, bu din konusunda halifeliğin ve saltanatın kaldırılması konusunda sesini yükseltmesiyle beraber e, diğer muhaliflerin de sesinin yükselmesi ortaya çıktı. Ve buraya baktığımızda Şeyh Said ve adamlarının arkadaşlar Diyarbakır'da isyan ettiğini görüyoruz. Tam da bu sırada aslında şöyle de bir durum var. Yani Türkiye içeride bunlarla uğraşırken dışarıda ise bizim Musul meselemiz var. Kiminle? İngiltere ile aramızda Lozan'da halledemediğimiz, ikili görüşmelere bıraktığımız, ikili görüşmelerde de halledemediğimiz ve Birleşmiş Milletler'e, yani o dönemki adıyla Milletler Cemiyeti'ne götürdüğümüz bir mevzumuz var. Musul'u biz arkadaşlar Türk toprağı olarak görüyoruz ve daha önce çizdiğimiz misak-ı milli sınırları içerisinde de Türk toprağı olarak kabul ettik. Fakat İngiltere arkadaşlar mandası olan Irak'a ait olduğunu savunmakta ve Türklerin Musul'dan vazgeçmesini istemekte. Milletler Cemiyeti de Türkiye Cumhuriyeti'nin istediği cevabı vermediğinde arkadaşlar Türkiye Musul'dan vazgeçmek durumunda kalacak. Neden? Çünkü Şeyh Said isyanı ile uğraşırken bir yandan da İngilizlerle mücadele edilemeyecek ve Türkiye geri adım atmak durumunda kalacak. Şeyh Said isyanı nasıl bastırıldı peki? Şeyh Said isyanı için arkadaşlar o dönemde hemen bazı önlemler alındı. Nelerdir bu önlemler? Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar Fethi Okyar hükümeti o dönemde baştaydı ve Fethi Okyar bu durumdan dolayı istifa etti. Onun yerine İsmet İnönü yeni bir hükümet kurdu ve başbakanlık durumuna geldi. Hükümeti kurar kurmaz İsmet İnönü Takrir-i Sükun Kanunu çıkardı. Bu ne demek? Doğu Anadolu'da arkadaşlar sıkı yönetim ilan etmek demek. Ayrıca istiklal mahkemelerinin tekrar kurulması demek ve Şeyh Said isyanının hızlıca bastırılması için girişimlere başlanmış. Şeyh Said isyanı bastırılmış arkadaşlar ve e, isyancılar cezalandırılmış istiklal mahkemelerinde. E, Şeyh Said isyanıyla uğraşılırken bir yandan da Musul meselesiyle uğraşılamayacağı için arkadaşlar Türkiye geri adım atacak ve Musul meselesini biz Musul'un Irak'a, e, yani İngiltere'nin mandasında olan Irak'a bırakmak suretiyle Misak-ı Milli'den ikinci tavizimizi vererek halletmiş olacağız. Tabii biz bu Şeyh Said isyanından dolayı e, özellikle arkadaşlar meclisin e, Terakkiperver Partisi'ni, Cumhuriyet Fırkası'nı, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı arkadaşlar sorumlu tuttuğunu görüyoruz ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın da kapatıldığını göreceğiz yine arkadaşlar. E, dediğimiz gibi bu Şeyh Said isyanı ile beraber Terakkiperver'in de kapatılması aslında e, çok partili hayattaki ilk denemenin de başarısız olduğunu gösteriyor.
Şöyle baktığımızda bu videomuzun konusu dediğimiz gibi çok partili hayata geçiş denemeleriydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Atatürk dönemi dış politikasına değineceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.